Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego Jurassic World oynuyoruz. Biz bunun kısasını tamamladık. Şimdi uzununu oynuyoruz. Uzunu paralı yalnız. Biz para verdik. Bu paralı oyun. Para verip oynuyoruz şimdi.
Didn't swing it all the way for you.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şimdi bunun güçleri silah alıyor. Şimdi bu bir yere gösterecek. Buraya ateş et diyor. Buraya ateş ediyoruz. Bir daha buraya ateş et diyor. Böyle böyle parçalar birleştireceğiz. B diyor. Bak birleştiriyoruz parçaları. Birleşti. Tamam.
Gun rod.
Şimdi Y. Onu bu adam yapacak. Evet. Şimdi şu yerdekileri toplayalım. Şimdi ne oldu burada?
Whatever you do, don't try making me end anything.
Bu yol açıldı. Çıkalım. Bak burada raptor var. Raptor. Ben bunlar raptor diyorum ya.
Full charge.
Doğrusu raptor. Bas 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 bas.
Tell you that raptor ain't budging until it gets fixed.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bunları toplayalım. Bunu da B'ye bas. Bunu da yapalım. Şurada B çıktı. Bunu da yapalım arkadaşlar. Yaptık. Bak bunun içinde raptor var. Buradan gidelim.
So, do you know what he did to the raptor? How does this panel work again?
Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Burası kapalı. Arkadaşlar B. Bunu da yapıyoruz ve 3 oluyor. 3'e 3. Tamam. Okey. Şimdi ne yapacağız? Burada adam var. Geri gidelim. Buradan gidelim. Bunları toplayalım. Aşağı ineceğiz. İnmeyeceğiz. Çıkalım. Ben ne yapacağım şu an hiç bilmiyorum. Arkadaşlar buradan gideceğiz herhalde. Yok. Burada kapalı.
Arkadaşlar arıyoruz şimdi ne yapacağımızı. Ben oynatıyorum. Babam çekiyor.
Teach.
Arkadaşlar diğer adama geçtim. Onunla bir şey yapacağız. B'ye basacağım. B neredeydi? Şuradaydı, bastım. Yol gösteriyor. Ben bunu anladım. Yol gösteriyor arkadaşlar. Bakın yol böyle gösteriyor. Biz de böyle gideceğiz. Vay canına, ne güzel bir şeymiş he. Çok güzel bir özelliği var arkadaşlar ya. Aha. Bak buraya kazıdık. Ne oldu? B çıktı. Birleştiriyoruz arkadaşlar. Birleştirdik. Bunlar çıktı. Al, al, al. Arkadaşlar birleştirdik parçaları. Şimdi orayı da birleştireceğiz galiba. Şurada boş bir yer bırakmışlar.
Maybe I can help.
Silahla vuracağım galiba. Silahla vuracağım galiba arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım galiba. Babam da yanımda çekiyor.
Ben şu an ne yapacağımızı bulamadım ya. Arkadaşlar maalesef kapatıyoruz. Bay bay. Bay bay. Part 2 çekeceğiz. Kapatıyoruz.